Games Kulüp T R'den herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Minecraft'ın bir modu olan Optifine'ı çekeceğim. Bunun için ge- size gerekli olan tek dosya var. Minecraft versiyonunuza göre bir Optifine bulup indirmek. Ben indirdim. Bunu açıyoruz arkadaşlar. İçinde bir sürü class dosyası var. Ve bir tane P N G. Bu önemsiz bir şey. Sonra <clears throat> başlatımızı açıyoruz. Çalıştır yazıyoruz. Arıyoruz. Buraya yüzde işareti app data yüzde işareti yazıyoruz. Burada nokta Minecraft'ta buluyoruz. Tıklıyoruz. Burada Minecraft jar diye bir şey var. Sağ tıklıyoruz. Birlikte aça geliyoruz ve WinRAR'ı seçiyoruz. Bundan sonra e, buradan WinRAR'ın içinde meta I N F diye bir dosya olması lazım. Bunu silin. Ben sildim, siz de silin. Bundan sonra bu <clears throat> Optifine'in içindekilerini alıyoruz. Buna atıyoruz. Evet. Bu işlemi gerçekleştirdik. Modumuz olmuş. Dur. Deneyelim hemen. Şu an bende orijinal Minecraft da var ama iki dakika çakmasına girelim. Video settings'e geliyoruz ve bir sürü ayar var gördüğünüz gibi. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.